Sürdürülebilir kalkınmanın temel taşlarından olan sanayi sektörünün en önemli girdilerinden birisi şüphesiz her geçen gün önemini daha da artıran su kaynaklarımız. İklim değişikliği etkilerinin yanı sıra artan nüfus ve kentleşmeyle birlikte endüstriyel üretim için gerekli su ihtiyacı su kaynaklarımız üzerindeki baskıları giderek artırıyor. Sanayi sektöründe yıkamadan soğutmaya, kesimden ısıtmaya, kimyasal uygulamalardan yumuşatma proseslerine kadar pek çok üretim aşamalarında su kullanılıyor. Gıda, tekstil, kimya, metal, makine, kağıt ve kağıt ürünleri gibi yoğun su tüketen sektörler başta olmak üzere sanayide su verimliliği uygulamalarının hayata geçirilmesiyle sürdürülebilir üretim ve iklim değişikliğine uyum sağlamak mümkün. Tarım ve Orman Bakanlığı olarak her alanda başlattığımız su verimliliği seferberliğinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla birlikte sanayide de su verimliliğini sağlamayı hedefliyoruz. Seferberlik kapsamında su verimliliği strateji belgesi ve eylem planını hazırlayarak yol haritamızı belirledik. Stratejilerimize uygun olarak yüz elli iki alt sektör için endüstriyel su verimliliği rehberlerini yayımladık. Dökülme ve sızıntıların önlenmesi, basınçlı yıkama sistemlerinin kullanılması, kuru temizleme yöntemlerinin kullanılması, kapalı döngü sistemlerinin tercih edilmesi, üretim süreçlerinde izleme ve otomasyonun yaygınlaştırılması, yıkama, durulama, soğutma ve benzeri proses kaynaklı atık suların yeniden kullanılması başta olmak üzere su verimliliği teknikleriyle yüzde elli oranına varan su kazanımı sağlayabiliriz. Organize sanayi bölgelerindeki tesislerde uygulanacak sektörel su verimliliği tedbirlerinin yanı sıra yağmur suyu, gri su, arıtılmış kentsel atık su gibi alternatif su kaynaklarından faydalanarak su kaynaklarımızı koruyabilir, yeşil O S B uygulamalarına katkı sağlayabiliriz. Ulusal Su Verimliliği Seferberliği çatısı altında sanayi sektöründe su verimliliği uygulamalarını yaygınlaştırarak daha yeşil, daha verimli ve sürdürülebilir endüstriyel üretimi hep birlikte gerçekleştirebiliriz.
Türkiye'nin boşa harcanacak bir damla dahi suyu yoktur. Nerede olursa olsun suyumuzu tükenme sınırına gelmeden korumalı, verimli kullanmalı ve kaynaklarımızı doğru yönetmeliyiz. İstifademize sunulmuş su kaynaklarında bizimle birlikte gelecek nesillerin de hakkının olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız.
Suyumuzun, yani geleceğimizin parmaklarımızın arasından akıp gitmesine hiçbir vatandaşımızın izin vermeyeceğine inanıyorum. Buradan seksen beş milyonun her bir ferdini bir damla da sen ol parolasıyla yürüttüğümüz su verimliliği seferberliğimize destek olmaya, katkı vermeye çağırıyorum.
Sanayicilerimizi bu seferberliğe ortak olmaya davet ediyor, bizlerin ve sonraki nesillerin ortak geleceği için bir damla da siz olun diyoruz. Hep birlikte suya vefa gösterelim. Şimdi suyumuza vefa zamanı.